Var mesela ne koyacağım? Bardak ya. Elif söyle artık. Senden hiç beklemezdim.
Kafam bu sefer çok kızgın.
Evet, soyun.
Естественно, элемент самоуправления в той или иной форме должен существовать.
Nasılsın? Bence iyisin, gayet iyisin. Ama ben iyi değilim. Havayı görüyorsunuz yine bokuma benziyor. Bokum bile daha güzel diyebilirim. Bugün düşündüm. Şimdi spora gitmek istemiyorum. Dışarı çıkmak istemiyorum. Daha da çıksam ne yapacağım? Gidebileceğim hiçbir yer yok. O gün dedim acaba bu havada ne yapabilirsin? En iyi yapabileceğim şey makrame örmekti. Bugün ne yataktan ne de koltuktan hiçbir yerden kalkasım yok. yirmi dört saat boyunca yatakta kalmaya çalışacağım. <laughs> Yani benim için çok zor olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten yataktan çıktığım söylenemez. Yataktan çıkmayacağım için belirli ihtiyaçlarım da olacağı için o gün o çantayı hazırlaman gerekiyor. Burada başlamadan önce söyleyeyim. <laughs> O kadar oldu çünkü yatağa işeyemem. Tuvalete gideceğim. Başkaları nasıl yapıyordur? Fake midir? Yalan mıdır? Umurumda dahi değil. Ben açık açık size söylüyorum. Sadece tuvalete gideceğim. Yatağa işememi <laughs> beklemeyin benden. Hi. Bir. Ya bak benle beraber saymayı öğreniyoruz. Ne kadar o kadar gurur duyuyorum ki kanalımda her şey var. Matematik dersi bile veriyorum ya. Ya bir, iki. Çok zekiyim ve bu beni şaşırtıyor.
Bir, iki, üç.
Bak nasıl öğrendim. Ya muhteşem bir insanım ya. Of. Şimdi ikinci olarak ne koyabilirim diye düşünüyorum. Ee, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Takdir edersiniz ki yatağımda ocak olmadığı için de yemek yapamayacağım. Dışarıdan söylerim diye düşünüyorum.
Yukarı kim getirecek?
Sen. O yüzden buradasın zaten.
Hadi geçmiş olsun. Ücreti verirsen getiririm. elli liraya getiririm.
Her yirmi beş olsun.
Okey.
Okey mi? Evet. Okey, yirmi deseydim abi. Bak hemen ucuza kaçtım. Ucuza kaçtım diyorum. Biraz daha düşürebilirdim. Ben pazarlık yapamıyorum. Benim böyle problemim var. Bir yere gidiyorum mesela. Adam diyor bana yüz lira pazarlık yaptığımı sanıyorum. Şey doksan dokuz lira olsa. Adam da böyle tamam olur. Ben böyle of adama aşırı soktum abi. Kendime gurur duyuyorum. Gerçekten kendime şaşırıyorum. Çok zekiyim yine. Of. Ya ne kadar sağlıklıyım. Ceviz koyuyorum, fıstık koyuyorum, meşe palamudu koyuyorum, pırasa koyuyorum, kereviz koyuyorum. Dişlerimizi de koyalım. Diş fırçasına ne gerek var ya?
Şey fırçalamıyor musun yatarken?
Yatakta musluk yok diye düşünüyorum. <laughs> Amk.
Aa sen bilirsin.
Yatakta dişimi fırçalayacakmışım. Onun yerine ne yaparım? Daha rasyonel, daha mantıklı çözümlerim var. Mesela ne koyacağım? Dumbbell. <laughs> Belki spor yapmak isteyebilirim. Niye? Elif, bir de ben bu arada senin hoşuna gitmeyecek bir şey yapacağım.
Ne yapıyorsun ya?
Ben sana güvenmiyorum. Şundan dolayı güvenmiyorum.
Ya mantıklı bir adam.
Yanlış anlama. Sakın yanlış anlama. İçmeyi çok seviyorsun ama kettle'ı kendi yanıma alacağım.
Yok artık. Bir tane kettle var. Ruh gibi. Bir tane kettle var ya.
<laughs>
<laughs> Ruh gibi değil.
Evde görüyorsunuz bir cin bir de ruh besliyorum arkadaşlar.
Bir tane var oğlum kettle.
Ee, Elifciğim bana bir kahve getirir misin ya?
Ben
Desem sen kesin böyle getiririm getiririm <laughs> deyip anahtarı yutup kar gidersin diye düşünüyorum çünkü.
bir şey sormak istiyorum. Çok boyu çok mu uzun? Ha, niye kısa çıktım?
Evet, boyum uzun.
Ee, ben her çay kahve istediğimde yukarı mı çıkacağım? <laughs>
<laughs> Yatağın yanında ben sana şey yaparım. Çay kahve yaparım.
Ay şimdi ben buraya gerçekten videoya yardımcı olabileceğimi düşünerek geldim.
Evet, okey. Sağ ol.
Herkesin çalışma koşulları vardır. Kettle'ımda su bile yok.
Elif gelirken yanına kettle'ını getirseydin.
Doğru, ben her gittiğim yere <laughs> çok beyaz.
Allah aşkına kötü bir şey diyor muyum? Diyorum ki bak insan gibi eğer çaya kahveye ihtiyacı olsa <laughs> yukarı çık. Ben sana yatakta çay ve kahve yapacağım. Şaşırttın.
O zaman var mı senin evinde ip?
Yok.
Ya senin evinde niye hiçbir şey yok?
Ya evet çok haklı ya. Evimde halat olması lazım, römork olması lazım, dozer olması lazım ve bunlar benim evimde yok.
Şuradan bir...
Bu kız çok haklı.
Ben şuradan bir sistem yapalım şöyle. Ben burada takılacağım için böyle iple böyle çekeyim. Çay içeceğim, kettle'ın suyu.
<laughs> Yine şöyle yapsan. Ogün kahve içmek istiyorum, kettle'a su koy desem ben duyarım diye düşünüyorum.
Oha çok mantıklı, hiç aklıma gelmedi oha.
Yani.
Sana bundan almıştım ama vermeyeceğim.
Ya niye Elif? Ben onu onu vermezsem ben ne yaparım?
Evet, hem de iki tane almıştım. Bir sana bir bana. Bu ödül şeyi olsun sana.
Yaşam kalitem düşer ya bebeğim.
Eğer bu...
Ben muhtaç olan taraf olacağım.
İşte ben o yüzden geldim zaten. Pis köpek.
Buna iki gram böyle bir düşüklüğünü, zayıf noktanı göstermeyeceksin. Bak gösterdiğin an böyle kapıp direkt nasıl kullanıyor biliyor musunuz?
Bak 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 böyle yapıyorum burada.
Şaşırıyorsunuz. Kurarım sana ne?
Kivi çayında var mı içersin?
Ha, var, onu da yapacağım. Oralet de yapacağım.
Tamam, kahveni aldım. Suyunu aldım. Yemeğini herhalde söylersin, ben getiririm. Bu ne?
Kuru yemiş.
Oo güzel. Almam lazım.
Bilgisayarımı niye alıyorum?
Bir şeyler izlersin belki.
Televizyon var yukarıda.
Ah. Fazla çıkmam yukarı. Çok yoruldum. Merdiven yarısına yoruluyorum.
Hmm, ya çok özür dilerim.
Ben galiba sağlıksız biriyim ya.
Yok aşkım, seninle alakalı değil. Her evde asansör olması gerekiyor sonuçta. Merdiveni kim çıkabilir yoksa? Evet, benim için çok zor. Bir de bir ilk olacak. yirmi dört saatlik challenge'ımız başladı.
Ya çok sıkılmaya başladım. Bitsem artık bu video ya <laughs> falan demeye başlıyorum. Şunu düşünsene.
Bir haberim var. Kettle aldım, kahve aldım, bardak aldım mı?
<gasps> Siktir. Elif! Sana böyle yer bırakmamak için her şeyi doluşturdum şunun içine. Bunu nasıl unuttun şu an?
Neyse bak şimdi. Bir pis pasaklı halinde zaten videodayım. Makyajımı yapayım. Kendimi mutlu hissedince bir bardak getiririm.
Elif lütfen hemen getir ama.
Kumandası var değil mi? Ha tamam.
Kumanda yatakta canım benim.
Ya da fişini çeksem ne yapacaksın?
<laughs>
Hiçbir şey. <laughs>
Elif öyle bir şey yaparsan senin ağız burun dalarım, bak beni sinir etme.
Yataktan çıkarsan kadar dalarsın. <laughs> yirmi dört saat sonra anca dalarsın.
Ne kadar iğrenç bir insansın gerçekten ya.
Bunu bilmiyor muydun? <laughs>
Biliyordum da yani. Gerçekten şaşırtıyorsun ya. Şu an kendim için üzülüyorum ama senin için üzülüyorum. Bu kadar kötü niyet, bu kadar kaos.
Ben senin için
Şaka gibi nasıl?
insanı dinç bırakıyorum. <laughs> Bilmiyorum bak bir şey gerçekten içtenlikle bir şey söyleyeceğim. Burada perde de yok. Sen pişik olacaksın burada, yanacaksın.
Elif'ciğim onun için şuradaki panjur sistemini sen istediğimde indireceksin, istediğimde kaldıracaksın.
Ha o, aa, o da mı bana bağlı? <laughs> Yeni başladım videoya. Daha önünde çok uzun yıllar, işte seneler, ah, saatler var. Aa, yavaş yavaş dozajı yükseltirim ben. Sen biraz takıl buradan. Bir şeyler izle. Biraz sıkılmaya başla, sonra geleceğim. Çağır beni.
Gerçekten şimdiden sıkılmaya başladım. Sıkılmak da değil aslında konu. Güveneceğiniz, kendinizi rahatça böyle diye bırakabileceğiniz bir insan olsa yanınızda, hadi insan bir şekilde güvende ve rahatta hissediyor. Bu beni aç mı bırakacak, susuz mu bırakacak belli değil. Şimdi ben buna desem ki gerçekten çok açım lütfen yemek getir desem, yemek beni çağırsa cam falan kırıp <laughs> diye güler yani. Ben buna güvenemem ki. Niye böyle bir şey giriştin ogün? Şaşırttın. Normalde zeki bir çocuksun. Gördüğünüz karakter, şu göremediğiniz daha doğrusu aşağıdaki. Elif! Artık bardağımı getir!
Çok yorgunum.
Bir ne?
Yorgunum.
Elif bak lütfen oyun oyn- Abi bir buçuk saattir bardak istiyorum. Bir buçuk saattir oyalanıyor. Misafirler geldi. Aa, Covid'e çare bulunmuş. Ve salak salak bahaneleri var. Asla bardağımı getirmiyor.
on dokuz tane merdiven var.
Elif sana kaç tane merdiven olduğunu sormadım. Lütfen bir tane bardak getir. Şu an yaptığın şey komik değil ama. Salak salak ergen ergen konuşmaları, sesleri duyuyor musun? Ee, falan. Bir tane bardak yani. Lan bardağı getirmeyince ben şey mi olacağım burada? <laughs> Böyle kendimi yerlere mi atacağım ya? Getirmezsen getirme. <laughs> Elif sen getir o bardağı.
Güzel keyfim ne zaman isterse o
Sen benim bir elime düş, bir elime düşeceksin. Tamam tamam canım. Tamam, iki saat dolunca getir. Bak susuz kalacaksın, önünde varil varil su içeceğim ama sana bir gram su vermeyeceğim.
Ciddiyetle gelemedim. <laughs>
<laughs> Elif vallahi bak sinirleniyorum artık.
Daha terlik, daha da o terliği alamazsın. Hadi terliksizsin. Yirmi odada böyle bir şey buldum. Aa, bardağın söz verdim.
Bu ne?
Bütün kıyafetlerim benim bedenim biliyor musun?
Bu ne?
Bardak. Bardağın boyutunu söylemedin ki.
Elif <laughs>
Söyledin mi? Söyle, ben duymadım.
gerçekten sinirleniyorum ama. Cidden sinirleniyorum.
Ben çok eğleniyorum. Aşağıda post çekiliyorum. <laughs>
Gerçekten sin- <laughs> Elif gerçekten sinirleniyorum ama bak cidden. Ciddi söylüyorum. Şu an güldüğüme bakma.
Bayağı iyi ya.
Elif'ciğim lütfen bir tane kahve bardağı getir. <laughs>
Ha bak bunu deseydin getirirdin. Tamam getiriyorum. Ben seni asla ikna etmem.
Ne getirecek acaba? Şimdi çok merak ediyorum. Kürek, rende falan getirecek.
Yoldayım, geliyorum.
Gel bakalım. Bu sefer ne getireceğim? <laughs> Elif!
Abi kahve bardağı dedi. Yanlış mı duydum?
Hazırlarken ben Türk kahvesi mi koydum şeye?
Sana, sana var sana aldım ikisini de elinle böyle avuç avuç Araplar gibi. Suratımı görüyor musun? Nefessiz kaldım ha suratımı. Bu şurada beş yüz gram var.
Çünkü üzerine evin içerisinde mont giydiğin için olabilir. <laughs> Yalvarırım ne olur ya, bir tane bardak ya.
Tamam tamam. Düş, düş, düşersen iptal olur.
<laughs>
Tamam. Geliyorum dur. Normal kahve bardağı getiriyorum. Bak işte iki buçuk saatin geçti. Düşün benim gidip gelene kadar bir saat daha geçer.
<laughs> Pardon ya. Bir her şey kaldı, bir suyu kaldı zaten. İki buçuk saattir bir bardak alabilirsem suyumu da kaynatacağım saf. Al işte lan. Ah bak challenge'ı bozuyorum ha. Ayak bastım. Ne oldu? Dünya yıkılıyormuş. <laughs> Ne oldu abi? Bozdum, ne oldu? Ha, dışarı ayak bastım mesela. Elif'ciğim bu sefer lütfen bardak getir. Bak üçüncü saatimize gireceğiz. <laughs> Normal bardak getirme. <laughs> Ya sen niye sürekli bardaklara göre kombin yapıyorsun ya?
Niye? Bu bayağı iyi oldu bak. Buraya hem sıcaklatmıyor hem de tarzıma tarz katıyor. <laughs> Hoşuma gidiyor. Bak normal bardak getirdim leoparlı.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Senin ruhuna uygun.
Ya çok elegan ve çok şık olacağım bu bardakla bak. Maşallah Judas gibisin. Judas, Judas, Elif, Elif.
Bak benim üzerime fazla gelme, yemeğini de ben vereceğim belli ki.
Elif'ciğim üçüncü saatte sadece şunu getirdiysen ben artık senden <laughs> yemek beklemiyorum.
Ben diyorum ki buradan arkadaşlarımla buluşacağım. Senin kıyafetlerinden biraz giyeyim. Ben senin şarlatanın mıyım ya?
Evet öylesin.
Daha üç saat oldu mu olmadı mı ne?
üç saat oldu, hayır oldu.
iki elli dokuz, üç değil yani. <laughs> Bir dakikanın lafını yap.
Evet, evet. Şu an parlak fikir ne acaba?
Ya sen soda aldın mı? Bunun açacağı yok.
Elif yemin ederim bak yapmayacağım şey yaptır. Sana gıcıklık olsun diye yatağın başıyla açarım, ağzımla açarım ama yine de senden istemeyeceğim. <laughs> Bak görürsün sana nasıl muhtaç ol.
Ah. Ay. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım canım ya?
Ay biraz şurada.
Tez <laughs> Güzel olmuş mu tezim?
Çok güzel olmuş. Ne hakkında?
Beğendin mi?
Sıkılmak hakkında mı?
Hı hı, yatakta yirmi dört saat geçirmek hakkında tez yazıyorum.
Benim de öyle tezlerim vardı.
Hmm.
Benim vardı. Havuzda yirmi dört saat.
Aa, okey.
Kalktı.
Okey.
Arabada yirmi dört saat. Kalktı.
Hmm. Dev tabii, ben seviyorum.
Sen biraz burada yan geliyorum ben bir, birkaç saat.
Hı hı.
Hala üstümü değiştiremedim senin.
Gidişin olsun dönüşün olmasın inşallah. O maskenin cildinin anasını ağlatacağını biliyorsun değil mi?
Ya biliyorum o günü. Ne yapayım ya, ne yapayım? Ben bu videoyu çekmek istiyorum. İkinci kez çekiyorum videoyu.
Bu arada evet, Elif bu videoyu ikinci kez çekiyor.
Videoyu saat altı yediye kadar çekmiştim. Topu topu akşam kalmıştı. Akşam olacaktı.
Yazık, çok üzüldüm şimdi.
Bu da o günün bu arada verdiği maske.
Halimize bak ya Allah'ım. Birimiz yirmi dört saat yatakta.
Evet. Akıllı bir insan yok.
Birisi de
Akıllı.
böyle duruyoruz ya, şaka gibi. <laughs> Allah gerçekten akıl fikir versin. Bilmem, belki verir diye düşünmüştüm ben.
İnşallah iki bin yirmi bir verirse bana akıl sağlığı. Çok isterim.
<laughs> iki bin yirmi bir. Ben şu muhabbetten hiç anlamıyorum. Niye her şeyi yılları yüklüyoruz?
E başlangıç sonuç var ya, başla, başlamak, bitmek. Hani bitmiş gibi. Seneyi işte başlangıç, Ocak başlangıç, bitiş Aralık olarak düşününce.
Tamam anladım ama bu şey gibi bir şey. Abi diyete başlıyorum ama şu an değil. İstediğimi yiyebilirim, pazartesi başlayacağım. Demek gibi saçma salak bir şey geliyor bana.
Ama pazartesiden bir umut beklersin.
Ama mesela şu an bu yaşanan olayların hiçbirinin iki bin yirmi ile alakası yok. iki bin yirmi bire ayak basar basmaz her şey düzelmez ki. Ve hangi hayatta böyle?
Ama her şey enerjiyle, ağzından çıkan şeylerle ilgili ya, belki o şekilde umut edersin ve güzel olur.
E tamam, enerjiyle yılın ne alakası var? Sayıların ne alakası var yani?
Bak sen çok fazla konuşuyorsun o gün.
Ya sus ya.
Yatağın içinde içtin mi kahveni? Ne yaptın?
Aa, kahve yapayım var dur.
Bardak istedin, o kadar kahve içmedin mi?
Bardağa göre Lady Gaga gibi kombin yapıp yapıp yok şat bardağı, yok kahve fincanı.
İnsan gibi söylesen ne istediğini öyle getirirdim.
Ne hayvan gibi mi söyledim? Elif'ciğim getirir misin dedim.
Bardak dedim. Bir sürü bardak çeşidi var.
Elif gerçekten lütfen gerçekten uğraşmayayım bununla.
Ok.
Lütfen.
Ben size bardağı alıp gitmez miydim?
Elif bak kahvalı iç yerim sıçmam valla bardağa ya.
Shuttle'a alıp gideceğim. Giderim televizyonumu açar, dizimi izlerim. Bir orada bir burada. Bu burada hapis hayatı yaşıyor. Suratına tükürsem bir şey yapamaz. <laughs> Tatlım.
Evet, çok zekice ve bilim adına çok e, değerli şeyler kattığın bir video oldu. Benim de keza öyle.
Bugün bu evde bir tane akıllı yok, yemin ediyorum.
Diğer günler oluyor ama bugün yok.
Aa, ay. Mesela ben Adana'ya gittim. Adana'da en kötü otelde kaldım. Ben çok akıllıca davranışlar bence.
Evet, çok çok gerçekten muhteşem. Yani her gün seninle gurur duymaya devam ediyorum. Şaşırtıyorsun.
Karnın acıkmadı mı?
Ne?
Karnın acıkmadı mı?
Acıktım. Kahveyi karıştırmak için kaşık almamışım gelirken.
Oha! Bedavaya çalıştırılır mı ya?
Ne bedavası ya?
Para mı veriyordum?
Veririz.
Bak, merdivenin başında çok enerjik oluyorum. Çıkana kadar enerjim kalmıyor. Ah. Çok yoruldum.
Kaşık.
Aa! Huysuz!
Ben mi huysuzum sen mi? Bir sürü kaşık var aşağıda. Gidip onların arasından bunu mu buldun ya?
Yok yok. Hayır, pisteydi hepsi. Yıkayamıyordum, yıkayamazdım. Yemek yiyelim, karnım acıktı.
Karbonhidrat olsun, protein bir de sebze, yeşillik işte.
Tamam, ben sana tavuk alacağım, merak etme. O iş bende. Tavuk alacağım. Tavuk.
Ne yapıyorsun o kamerayı öyle?
Kameraya bakıyorum. Ben aşağı iniyorum ogün.
Vallahi bak lütfen. Bir dakika bana bakar mısın böyle? Bebeğim sıkıldım. Ve gerçekten agresyonum artıyor, stresim de var. Bak lütfen diyor. Bu sefer bir şey yapmadan lütfen doğru düzgün bak yemeği söyle. Bak bu bundan sonra yapacağın her şeyi yap, dalga geçme lütfen.
Çok korktum. Aşırı korktum şu an. Tir tir titriyorum.
Elif'ciğim korkman için demedim ben bunları. Lütfen diyorum bak, rica ediyorum.
Hmm, ok. Ver.
Dedikodumu mu yapıyor benim? O benim dedikodumu mu yapıyor?
Hayır, ben kendime diyorum ki karnımız çok acıktı. O gün yukarıda olduğu için e, yemeği benim söylemem gerekiyor dedim.
Tamam. Elif söyledin mi?
Ya bakmıyorum, bak biliyorsun doğru.
Elif söyle artık, acıktım. Allah Allah. Şaka yapmıyorum vallahi acıktım ya. Aşkım o zaman söyle, gerçekten açım ya. Güzel, aferin, böyle devam et. Bak kaç saattir yemek söyle diyorum. Yaptığına bak, bana tamam diyor bak. Birileri mi geldi?
Şaka. Sen böyle yatakta mı duracaksın hep?
Geliyorum.
Ay bir dakika, götümle kapattım. Ay ne yapsak ki kız biz buna?
Nasıl ne yaptı?
<laughs> Yataktan çıkamıyor çünkü.
<laughs> Az önce dedim ki iyi bari iki tane düzgün insan geldi beni bunun elinden kurtarır dedim, dediği şeyi görüyorsun değil mi? Acaba ne yapıyor? Kahve isterseniz yapabilirim.
Aa.
Kettle'ım var. Aa.
Okey mi senin için?
Ha ben bakayım ilk önce bir
Kamerama vurmazsan yalnız. Film bitiyor ya mesela. Bittiğinde şey oluyorsun. Hala yatağın <laughs> üzerinde kalmak zorunda kaldığını bilmek
Çok sıkıcı ya.
Evet
Ben bu
çok sıkıcı
ya.
kadar
ya.
Şöyle bir dolanamıyorsun falan.
dayanamam.
Madem kalkamıyorsun o zaman. <laughs> Dur. Kameranı çaldı. <laughs> Söyleniyor bak yukarıda. Konuşma be!
İşte Merve ben, bana laf eder laf eder, aha böyle olur.
Ne olur?
O bardak mı getiriyor sana?
Yok, su koyacağım.
Aynı espriyi yaptım lan sabah.
Su atacağım şimdi ona.
Gelen giden aratırmış. Hadi.
<laughs> Dım dım dırırım dım dırırım dırırım dım dırırım dım dırırım.
Ne o? Su mu getirdin lan bana? Allah su var. Ben aldım yanıma.
Poposunu at, poposunu at.
Şerefsizlik yapma. Ben de, ben de bana su getirdin zannediyorum ya. Oha, ben diyorum benim suyum var. Bunu senden hiç beklemezdim yalnız.
Bir şey diyeceğim, nasıl kaçır? Sen çok güzel yap, yanar top oynarsın ha.
Ya şu an Rihanna'nın Rihanna'nın Umbrella kıyafeti.
Zıp zıp atlıyor.
Merve yapma! Niye yapıyorsun bunu ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Peki bir şey diyeceğim.
Bak küçük yapıyorum.
O günün düşmesine ne diyoruz?
Aa!
Düştü abi.
Düştü, bitti.
Hayır bitmedi.
Bitti. O, ama senin yatakta olman gerekiyor. O şart, değil mi?
Hayır olmaz, ben
Aa.
Tamam.
challenge'ımı tamamlayacağım. Merveciğim yapma. Elif bir şey söyle. Elif söyle.
Eğlendi.
Saklan.
Be. Ay yazıktır, atma kıçına doğru.
Tamam tamam valla dağıtmayacağım, tamam. Diyormuş gibi. <laughs> Bak atmayacağım, tamam be, öf.
Niye elinde o zaman?
Camı sileceğim.
Bahanenin böylesi yalnız ha.
Oo, baba attı. Helal. <laughs>
Şimdi şurayı sileceğim.
Ah gülemiyorum.
Ama oraya geçtiğimde bana bir şey yapacaksın diye
Silme abi.
Evet, evet.
korkuyorum.
Silme.
Parke, parke kabarır.
Yaparım. Yaparım.
Onun parkesi siler o. Eğilip böyle böyle siler.
Aha, silerim, onu da yaparım.
Ay dövecek bu bize. Sana yem
Şurada çay
Ben nasıl?
sana yemek yok.
demlemiş.
Sana bak, bu davranıştan ötürü sana yemek vermiyoruz. Senin yemeğini de ben yiyeceğim.
Tamam. Budur işte.
Ay.
Anlatacağım. Dur.
Nasıl maymun ses çıkarmıyorum.
Oh.
Oh, kıyamam. Üz üz üzülüyor da ya.
Yaka yakalarsan sana yemek vereceğim.
Tamam.
Oh, şey, <laughs> yemek vereceğim.
Giriyordu.
Girmedi ama.
Giriyordu.
Ama gir.
Giriyordu. Vallahi giriyordu.
Çek.
Yürü git.
Giriyordu.
Vallahi gelirim.
Oh, yılan şey yapıyor.
Çağlar'a alır. Hadi geç geçebiliyorsan. Geç onu istiyorsan.
Çağlar'ı bırakırsan yemeğini vereceğiz.
İyi tamam bırak.
Gel. Gel çocuğum gel. Vallahi vermem yemeğini. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç.
Kapat. Kapat, bu sefer çok kızdı. Çok kızdı.
Dur şuraya geç.
Seni çok seviyorum.
Ha aynen çok seviyorsun. Çok belli. Hepimiz çok seviyorsun.
Canım benim.
Ya çantanı hazırlarken düşünseydin.
Alacaktım.
Soyun bir şey olmaz. Soyun, soyun, soyun. Soyunsun. Evet soyunsun.
Soyun!
Soyunsun.
Soyun! Soyun!
Foul music.
Ya ona hiçbir şey olmuyor.
Aa o değil kim ki zaten?
Hayır. Yemeğin geldi.
Oh. Şu an aldığım en güzel haber olabilir bu. Allah'ım ışık da çok güzelmiş bak burada tam günde batıyor. Şu an taşak geçiyorsun değil mi?
Benim kendi telkinim.
Sen protein ağırlıklı besleneceğim deyince o da tavuklu.
Elif bak biliyorsun bu konuda. Hayır bir dakika gelir misin? İki dakika şuraya gel.
Ya ben azarlanmak istemiyorum sürekli ya.
Elif'ciğim azarlamayacağım ama bak ben ben söylemedim mi ciddiyim ve gerçekten çok kötü hissediyorum.
Ama ama deme.
Bak aç olunca çok kötü oluyorum ve diyetim var, bozmaman gerekiyor.
Yemek var ki aç değilsin.
Bu ince çizgim dedim. Abartmasam mı biraz? Bu hoş değil şu an, komik değil benim için yani.
Bence komik gülüyorum. Sen güldün mü?
Güldüm.
Tamam.
Benim, benim verdiğim yemek siparişi bu değil.
Bok ye. Ben severim.
Oy. Sen artık bak çok oldun ha. Hayır değil, bu da üzerime su fışkırtmalar, <laughs> yemek vermemeler. Vallahi ben kalkacağım yataktan.
Ya
Evet. Programları gibi oldu yeter.
Merhaba bak tüm makyaj malzemelerini eve gelince kırarım. Alamadım.
be, senle de hiç şey şakalaşılmıyor ha. Makyaj malzemelerinin bir tanesini kırarsan senin kafanı patlatırım. Çünkü onlar çok pahalı ve değerli. Efendim?
Ay lütfen konuş ya. Bak konuşmazsan bu challenge'ı da tamamlayamam. Kendimi şuracıktan aşağı bırakıveririm valla. Yemeyeceğim hadi hadi çıkın gidin. Şşt, hadi sen de. Hadi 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 hadi.
Yazıklar.
Hadi. <laughs> Merve!
Yemek, yemek. Allah Allah. Aa şey gerek, gerek. Allah Allah. Gerek. Şıkıdık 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 şıkıdık. <laughs> Mis gibi mis gibi kızartma kokusu. Oh oh çay da yanında. Oh oh. Kola da yanında.
Bu video bu arada bunun da imzası olsun. Nasıl arkadaşlıklar biter bunun imzası olsun bu video.
Ben vallahi çok sıkıldım. Vallahi çok sıkıldım. <laughs> Yemin ederim çok sıkıldım. Ne yediğim yemekten zevk alıyorum, ne yaptığım bir şeyden zevk, hiçbir şey zevk vermiyor abi. Çok sıkıcılar. Sadece hava değil, havayla beraber içim de karardı bu arada tabii ki de bu çok doğru orantılı bir şekilde ilerledi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben sanırım yapamayacağım. Gerçekten yapamayacağım. Yani devam edemeyeceğim, çok sıkıcı. Ve yatak olmasaydı belki başka bir şey olsaydı devam edebilirim ama yatak gerçekten sıkıcı. Sanki böyle vakit kaybediyormuşum gibi hissettim. Aa, kuşlara bak ne güzel. Görmedim. En azından ilk videom olduğu için beni maruz görürsünüz diye düşünüyorum. En azından benim için de deneyim olmuş oldu. Bunlar da tabii umurunda değil. Beni bıraktılar burada kimse. Aşağıda şu an üç kişi var, evde yalnız değilim yani. Ve bir kişi de yukarı çıkıp da ogün ne yapıyorsun, nasılsın demiyor. Tabii ki de arkadaşlarımla iyi seçmen için de iyi bir video bu arada, bu iyi bir seri. Bak oradan bağırıyor mesela. Ben şimdi göstereceğim size. Oh be! Oh! Yürümek de güzel bir şeymiş ya.
Aa, niye çıkmışlar ya?
Abi yürümek kadar güzel bir şey yok.
yirmi dört saat saatte yapılıyor.
Hiç umurumda değil. Şu an gerçekten o kadar mutluyum ki. Gelmiş keyif yapıyorlar, film izliyorlar, bir şey izliyorlar. Ben yukarıda tek başıma kaldım.
Evet.
Ulan bir taneniz de kalkıp da şey yapmadınız ya. <laughs> Dur çocuk yukarıda yalnız duruyor. Gidelim de yanına bir şeyler konuşalım, iki arkadaş olalım. Asla yok.
Nasıl gidelim ya?
Ben orada çürüyeyim.
Her geldiğimizde azar, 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 az, azar, azar.
Kader bize ne?
Bize ne yazar?
Çok iyi. Bu arada şey yaparken gerçekten bu kadar etrafı leş gibi pisletmişsiniz bu arada. Keeping Up with Kardashian izleniyor.
Sen, sen gelmeyecektin, biz bu şekilde bırakıp kaçacaktık ama.
Elif gerçekten yapamadım. Çok sıkıldım. Cidden çok sıkıldım.
Tamam aşkım. Bir dahakine yaparsın.
Yani diğer türlü aslında böyle videoları çekmek de izlemek de aslında benim için çok eğlenceli ama bu az önce dediğim gibi ilk, lütfen maruz görün. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen katmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarımın da kanallarına abone olup onların da videolarına like atın lütfen. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Tekrardan kusura bakmayın, maruz görün ama diğerini yapacağım. Ne derdi, bir atasözü vardı. İlk bir şeyin.
Günah olmaz. İlk kurşunun muydu?
Ne?
<laughs>
İlk kurşun ne ya?
İlk, ilk çocuğun yok.
Çağlar aramızda en bilgili sensin. Ne, ilk neydi?
İlk neyin günah olmuyordu?
İlk neyin günahı olmazdı?
İlk hatan, ilk.
Her şeyin ilkini.
İlkin günahı olmaz mı acaba?
İlkin günahı olmaz.
Görüyorsunuz ki herkes cahillik sınırlarını aşmış durumda burada. Öyle bir atasözü var. İlk şeyin günahı olmaz gibilerinden.
Ya da ilk neyin onu da yazsınlar.
Hadi aynen onu da yazın yorumlara. Görün, hoşça kalın.
Bye bye.
Şimdi sizlere ne yapacağım bilmiyorsunuz tabii.
Ne?
Ağzına sıçacağım.